Dünya Engelliler Günü var mı yok mu hiç ben aklımda değil.
Demek biz konulara dökmüyoruz.
Çünkü niye?
Konuları dökmeden hiç
İnsanlar bilmiyorum yani. Her konuda böyle düşünüyor, yaşıyor, bir şey yapamıyor. Günü böyle değil, Dünya Engelliler Günü toplantı yapılacak. Bir e, yani zamanda var. Zamanda var. Zaman geçti.
Mosketa. He. Köy.
Araba giriyor mu?
Mesela yok asansör.
Vallahi ben, ben nasıl gireceğim?
Hı?
Nasıl gireceğim? Yüksek ateşten dolayı e, yine yine yaptırdılar. Yineden altı yaşında ben e, engel oldum. altı yaştan beri engel oldum. Ben hep Dersim'de yaşıyorum. E, ben kırk yıldır Dersim'de yaşıyorum. E, tabii engel olmak zor. Kolay değil. E, engelli e, ne yaşayacağını, ne yaşamayacağını çok zorluklarla böyle ben devam ediyorum. Yani ben bir sürü zorluklarla böyle devam ediyorum. Ee, şimdi eğer şunu sorarsa engellerin hiçbir yaşam konuda iyi değil. Yani yol olsun, araba olsun, otobüs olsun. E, bunlarda tabii sıkıntı çekiyoruz. E, hayat da pahalıdır. Hayat pahalı çok. Mesela ben iki bin, iki bin sekiz yüz lira maaş alıyorum. iki bin sekiz yüz lira maaşla ben nasıl geçinebilirim? Yani şimdi şu anda e, o iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz e, bin lirayla şimdi yüz liraya düşmüş. Bunun ben mesela evde kirada oturuyorum. E, ben çalışamıyorum bir yerde. Herhangi bir gelirim de yok. E, biz engeller çok zorlukla karşı karşıya kalıyoruz. Hayat pahalıdır, rahat gezemiyorum. E, içemiyorum. Ondan sonra e, her şey zordur, her şey pahalı. E, evde yaşıyorum. Tek yaşıyorum. E, şu anda Atatürk Mahallesi'nde yaşıyorum. E, engellerin yani bir sürü zorluk var. Mesela ben şöyle kendimi anlatayım. Ben şimdi bir sınava giriyoruz. Engelli sınavına giriyoruz. Kaybediyoruz. Yani yüzde, yüzde sek-, yani mesela puanı yüzde altmış, yüzde yetmiş olması lazım. Yüzde altmış, yüzde yetmiş puanda bence engellileri sınava koymamak lazım. Engellileri direkt eğer raporu varsa, engel ise direkt işe alması lazım.
Yani biz engelliler gerçekten zor durumdayız yani. Şimdi bazı arkadaşlarımız var, içeride dışarı çıkamıyor. Yani yatağa mahkumdur, yani böyle bir gökyüzü göremiyor, bir dışarı sağda sola bakamıyor. E ben geziyorum ama bu insan, ben o insanları gördükçe sanki ben de onlar gibiyim. Çünkü onlar da engellidir. Yani e, bizim için de hiçbir ayrım yok. Kaldırımlar birçok yerde uygun değil. Mesela şu anda belediyenin e, otobüsü rampası var. Üç yıldır bozuktur. E, yapmıyorlar. Yani ben defalarca söylemişim. Mesela rampayı açıp kapatıyor. O açıp kapatması bozuktur. Açamıyor, kapatmıyorlar. Yani ben e, binemiyoruz, bekliyoruz. Adam geliyor mesela şoför arkadaşlar gelip açıp kapatıyor. Ama ben defalarca söyledim. Hatta, hatta belediye başkanı da rast geldi. Ben durumu anlattım, yapacağız dedi. Şimdi e, onlardan zorluk çekiyoruz. Yani zorluk çekiyoruz çünkü biz engelliler çok zor durumdayız. Yani şimdi e, bir engeli çalışıyor, bir engeli çalışmıyor. Ama engeli çalışan engeli farklı maaş alıyor, çalışmayan engeli farklı maaş alıyor. Mesela ben iki bin sekiz yüz lira maaş nasıl alacağım? Ne yapacağım? Neyime yetiyor? Ben anlamadım. iki bin sekiz yüz lira, yani bunu düşünüp lazım. Bir bakkala gidiyorsun, tek bir seferde bitiyor. Engelli rampası birçok yerlerde yok. Mesela ben girdiğim yer var. Demirle yapılmış. Çıkıp rahat çıkabiliyorum. Ama diğer yan taraf binalarda şey yok. E, rampaları yok. Her bina yapması lazım, asansörünü yapması lazım, kontrol etmesi lazım. Ama şöyle, mesela ramp e, e, bir daire yapılıyor, bina yapılıyor. Rampa öyle bir dik ki hayatta mümkün değil, sağlam adam çıkamaz. Yani e, ben gidip buraya takılı kalıyorum, ben burada nasıl çıkacağım yani? Ben, ben mutlaka bununla yani kaza yapalım. Yani zordur. Kendim çıkmam lazım, kendim inmem lazım. Ama oysa belediye kontrol etmiyor bunu. Yani çünkü para aldıkça zaten e, şey müteahhitler para veriyor. Düzgün şekilde engeli, engelin zaten şeyi var, yasaları var. O engelli rampası nasıl yapılıyor, nasıl çıkabiliyor, onun yasası var, kontrol etmiyor. Yani hem müteahhit ona es geçiyor hem de belediye es geçiyor. İkinci muamele yapılıyor. Mesela şimdi e, e, geçen hafta ben arabada indim. E, o da arkadaşlar açtı kapattılar rampayı, ben bindim. E, sonra bir tane engelli bir bayan e, İstanbul'dan gelmişti. Şöyle bir baktı, dedi ay dedi burada yardımcı oluyorlar. Dedim ki evet yardımcı oluyor ama e, yani pek hepsi öyle değil. E, içinde birkaç kişi geliyor, e, yani yardımcı oluyor. O da nasıl vicdanı olan insanlar. Ama çoğu şoför arkadaşlar yardımcı olur, bindiriyor. E, dedi ki İstanbul'da dedi böyle e, engellilere böyle bu kadar yardımcı olmuyor. Yolda bırakıyorlar. Yani burası dedim mi burası Dersim, Dersim'de Dersim insanlarımız e, gerçek engelli konusunda duyarlı yani. Ya ben insanlara şöyle söyleyeyim. E, kendi engellerine sahip çıkması lazım.
Yani engeli engelidir demek. Yani şimdi herkes e, herkes engeli adayıdır. Nerede ne olacağı belli değil. Yani e, ona göre ya bu engellidir işte bakmıyoruz ya da es geçiyoruz diye olmaması lazım. Duyarlı olması lazım. Ben bu ara üç yıl, dört yıldır kullanıyorum. Bunun aküsü bitmiş. Bunun bir aküsü, iki tane akü var üzerinde on altı bin lira. Peki ben on altı bin lira bunu nasıl alacağım? Alamıyorum. Çünkü şöyle engelliye evet, devlet şöyle yapması lazım. Engelliye bir araç verdiği zaman o engelin diyelim ki üç yıl, dört yıl araba kullanıyor. Onun aküsü devlet tarafından verilmesi lazım. Çünkü ben gücüm yok, alamıyorum on altı bin lira. Yok verilmiyor ki. Yok öyle bir şey başvurdum olmadı ki. En azı bin beş yüz tane engelli var. Yani kimi bacaktan, kimi kolundan, kimi gözünden, kimi e, tekerli sandalye. Ya bin beş yüz tane var. Mesela şu anda bizim dernekte altmış tane üye var. Engellidir hepsi. Yani farklı farklı engel şeyleri var yani. Sorunlar var. Ama bunu kimse düşünmüyor.